Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melisa. Bugün sizlerle beraber Korkunç Mesajlaşma serisinin dördüncüsünü, yani dördüncü bölümünü çekiyorum. O zaman geçelim. Anastasia, geliyor musun? Şimdi seni ne kadar beklemek zorundayım? Kızma. Yakında geleceğim. Filme on beş dakika kaldı. on beş kısa dakika. Şu anda trafik sıkışıklığının ne kadar ne olduğunu biliyor musun? Biliyorum, biliyorum. Zamanında orada olacağım. Zamanında olacağız. Eğer şimdi dışarı çıkarsan. Ve, ve hangi saatin yeni spor ayakkabılarına eşleşeceğini seçmek için çok uzun zaman alırsan kesinlikle geç kalacağız. Ne? Bunu kimin için yaptığını, yaptığımı biliyor musun? Duymak ister misin? İşte yine başlıyoruz. Senin için. Senin için yapıyorum. Anastasia, anestezi. Çık dışarı. Lütfen geç kalacağız. Ha, şimdi lütfen dersin. Hemen kibar oldun. Benim için işe yaramıyor. Ben şimdi gidiyorum. Bas git. beş dakika geçti arkadaşlar aradan. Hazırım. Zaten iniyorum. Max, neredesin? Max, gerçekten gittin mi? Evet, diyor arkadaşlar Max. Hadi şaka yapmayı bırak. Köşede mi saklanıyorsun? Ah, komik değil. Şimdi orada olacağım. Ciddi misin? Ve nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor, gidiyordum? Sinemaya. Sen domuz musun? Sensiz sinemaya gittin. Ay, bensiz sinemaya gittin. Özür dilerim arkadaşlar. Bensiz sinemaya gittin. Bu filmin gösterim bu filmin gösterimini ne kadar beklediğimi biliyor musun? Ben de. İyi, tamam. Bana mesaj atma. İyi şanslar. Sana, sana iyi şanslar diyor arkadaşlar. Dedim ki artık bana mesaj atma. Bana hiç mesaj atma diye sinirleniyor arkadaşlar Anastasia. Aradan iki saat geçiyor. Bakalım ne, ne oluyor. Filmi sevdin mi? Sadece evet ya da hayır de. Senden başka bir şeye ihtiyacım yok. Max, hadi cevap ver.
Eğer bana şimdi cevap vermezsen beni sonsuza kadar unutabilirsin. Şaka yapmıyorum. Diyor, diye kızıyor arkadaşlar Max'e Anastasia. O zaman aramızdaki her şey olurdu. Eğer beni görmezden gelmeye devam edersen ayrılacağız. İyi diyor arkadaşlar Max. Ne? Ne iyi? İyi film. Utanmadın mı? Bunu neden yaptın? Sinirliyim. Ve sonu bozmaya cesaret etme. Tamam diyor Max. Anastasia diyor ki bana gelecek misin? Evet. Adresi söyle. yirmi beş Krop-, Kropotkinsk Sokak. Bilmiyormuşsun gibi. Alışkanlıktan sordum. Ha, sen komiksin. Evet ve bura-, bu arada rahatsız olduğumu unutma. Şimdi bana kurabiye borçlusun. Ve süt. Katılıyorum. Çok konuşkan değilsin. İyi misin? Her şey harika. Biraz tüyler ürperdi arkadaşlar. Burada benim tüylerim ürperdi. Yakında sana geleceğim. Ben zaten sana yakınım. Tamam, çay yapıyorum. Çerezler için. Süt sevmiyorsun. Onun için deliriyorum. Yani çay içeceksin. Bana evin ön kapı numarasını söyle. Ne? Unuttun mu? Benimle dalga mı geçiyorsun? Birisi bahçedeki tüm lambaları kırdı. Hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar olay başlıyor galiba. Tüyler ürpertici. Ay. Yönlendiremiyorum. Bana numarayı söyle. Yeter, artık komik değil. İçeri gel. Orada açık. İnterkom bozuldu. Ah, buldum. Yukarı çıkıyorum. Benimle buluşacak mısın? Tabii ki hayır. Kırgınım, unutma. Neredesin? Yakında. Ya da benim dairemi bulamıyorsun, değil mi? En azından bana hangi katta olduğunu söyle. Garipsin. Ne oluyor? Hiçbir şey değil. Her şey iyi. Merdiven boşluğuna git. Her şeyi açıklayacağım. Ah, sakın gitme, sakın gitme. Aman tanrım, Max, haberler şu anda yayınlanıyor. Sinemada korkunç bir olay oldu.
Haber sunucusu salonda ışık yandığında bir adamın yerinde oturduğunu söylüyor. Herkes salonu terk etmişti ve hala oturuyordu. Muhafız ona yaklaştığında adamın hiç hareket etmediğini gördü. Adam öldü. Arkadaşlar şu an tüyler ürpertici. Gerçekten çok korkunç. Hiçbir belge veya telefon bula- bulun- bulunamadı. Şimdi polis kişiliği tanım, tanımlamaya çalışıyor. Orada ne oldu? Zarar görmedin mi? Max, dairenin numarası. Beni korkutma Max. Bana dairenin numarasını söyle yavru kedi. Arkadaşlar bu ölen adam aslında Max'in yerine mi geçmişti acaba? <laughs> Lütfen diyor arkadaşlar Max. Şimdi ce- ceset salondan çıkarıldı. Ay. Arkadaşlar korkmuyoruz, devam ediyoruz. Bir tabaka ile kaplıydı. Sadece bacaklar görünüyordu. Seninle aynı ayakkabılara sahip. Ay! <laughs> Anladınız değil mi arkadaşlar? Aslında bu Max değil. O ölen adam. Yine dirilmiş arkadaşlar. <laughs> Şu an güldüğüme bakmayın. Korkunç şeyden ürk- ürktüğüm için arkadaşlar gülüyorum. Aynı model ve renk. Ne olduğunu anlamıyorum. Bu sadece bir tesadüf mü yoksa? Yoksa Max öldü mü? Aman tanrım. Hayır. Lütfen. Olamaz. Bana bunun olmadığını söyle. Bana hayatta olduğunu söyle. Çünkü bana mesaj atıyorsun. Yoksa Max değil misin? Dairenin numarasını söyle diyor arkadaşlar. Hiçbir şey umrunda değil adamın arkadaşlar. Sadece dairenin numarasını istiyor kızdan. Beni korkutuyorsun diyor. Ay arkadaşlar bu anestezi de salak mı ne ya? Niye anlamıyor ki yani artık? Korkuyorum korkuyorum diyor ikide bir. Gitme diyorum, verme diyorum, sus diyorum, kapat şu telefonu diyorum. Bakalım ne yazıyor. Kapıya gittim ve gözetleme deliğinden baktım. Birisi merdiven boşluğunda yürüyor. Korkuyorum. Max duvarlarda aşk ilanı yaptı mı?
<laughs> Seni seviyorum Anastasia. Anastasia benim yavru kedim. Hayır arkadaşlar. <laughs> Tüylerim çok kötü ürperdi şu an. Ürkütücü bir olay. En korktuğum buydu galiba arkadaşlar. Bu mesajlardan, bu korkunç mesajlaşma yazılarından en çok korkuncu bence buydu arkadaşlar. İşte bir salak. Şimdi bir daire bulmak için kalır. Şimdi polisi arayacağım diyor Anastasia. Kimsin? Max'i öldürdün mü? Kafamda ne olduğunu, olduğunu görüyor musun? Siyah çanta. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kafasında <laughs> siyah çanta varmış. Tövbe tövbe estağfurullah. Neden biliyor musun? Çünkü Greg çantada. Ohoho. Ay, olamaz arkadaşlar. Şu an çok ne demek istediğini anladınız değil mi herhalde? Söylemek istemiyorum. İnşallah anlamışsınızdır. Arkadaşlar kekeliyorum şu an korktuğum için. Ve Anastasia yakında çantada olacak. Ay! <laughs> Çok korkunç. Sen deli misin yoksa bir manyak mı diyor arkadaşlar Anastasia. Beni alamayacaksın diyor. Dairenin numarasını bile bilmiyorsun. Oh, ve bu kapının dışında kim var? Anastasia, gözetleme deliğinden bak. Sana el sallıyorum. Knok knok. Zil çaldı galiba arkadaşlar, zili çalıyor. Burada mısın? Tahmin ettin mi? Bu arada Max'in cebinde bazı anahtarlar vardı. Üzerlerinde bir anahtarlık var. Küçük bir peluş kedi yavrusu. İlginçtir. Onun anahtarları ya da... Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Sesi biraz daha açayım. Aman tanrım, lütfen yapma. Arkadaşlar kilit açma sesini duydunuz mu? Kilit açma sesini. Onu bu adam açtı. Bu Anastasia yazan şimdi adam açtı. Buraya girmeyin, girmeyiniz. Mutfak bıçağım var. Ve sen ne yapacaksın? Seni öldüreceğim diyor. Sadece girmeye çalışma. Dikkatli ol diyor arkadaşlar Max'in. Kendini kesme. Üç sayımla devam ediyorum. Bir. İki. İki buçuk.
Gerçekten polisi aradın mı? Benim, Max. Bu sadece bir şaka. Bak, çantayı çıkardım. Benim. Anastasia, bu şakaya gerçekten inanıyor muydun? İki gün geçmiş arkadaşlar aradan. Anastasia, lütfen beni affet. Biliyorum kötü bir şakaydı. Eğlenceli olacağını düşündüm. Üzgünüm yavru kedi. Lütfen. Arkadaşlar şu an iki gün geçti ve Anastasia neden yazmıyor? Ay öldü mü? Ay. <laughs> Ay çok korkunç. Öldü mü acaba? Bu benim hatam. Bu Anastasia'nın annesi diyor. O hastanede. Kızıma sinir krizi yaptın. E, dıt diyoruz arkadaşlar. Polisten nasıl serbest bırakıldın? Polisten nasıl serbest bırakıldın? Evet arkadaşlar, şu anda reklam çıktı. Evet arkadaşlar, devam mevcut olacak içinden. Şimdi okumak için iki kısa reklam. Tüm hikayeleri zaman ve reklam olmadan tam erişim. Arkadaşlar ne olacak acaba ya? <laughs> İnceleye basıyorum. Reklam çıktı şu anda arkadaşlar. Devamında ne oluyor acaba? Çıkacak mı devamı ya da bu kadar mı hikaye? En son annesiyle konuşuyordu. Sonra bitmişti arkadaşlar. Yani polisten nasıl serbest kaldın demişti. Sonra ekran karardı. Sonra işte böyle bir şey oldu. Evet. Reklamı izliyoruz. <laughs> Bir tane daha arkadaşlar inceleyeceğiz. O yüzden bekleyin. Arkadaşlar sonunda açabildim. Bu arada Anastasia arkadaşlar e, bu kız arkadaşlar. Yani şu an kayıp bir kızın telefonunu buldum. Videonun başlığı o arkadaşlar. Zaten başlıktan da görebileceğiniz gibi kayıp bir kızın telefonu bu. Kayıp bir kızın telefonu bu arkadaşlar. Ee, hemen okuyalım bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an evet Anastasia tekrardan Max'e yazıyor. Evet, merhaba Max diyor. Be- benim Anastasia diyor. Max sessiz. Evet arkadaşlar, Max sessiz kalma diyor. Gerçekten benim diyor. Cep telefonunu kullanmama izin verildi. Anastasia diyor Max, iyi misin diyor. Hala hastanede misin? Nasıl anlaşılır? Cep telefonunu kullanmana izin verildi mi? Verildi mi? Yani verildi mi demek istedi herhalde. Bekle bekle. Pek çok soru. Her şey iyi. Evet, hala hastanedeyim ama yakında beni taburcu edeceklerine söz verdiler. Doktorlar bir süre sana iletişimden kaçınmam gerektiğini söyledi. Ama şimdi Leonid Yakovlevich e, zaten kabul edilebilir olduğunu söylüyor ve annem cep telefonunu bana geri verdi. Leonid Yakovlevich kimdir? E, doktorum diyor arkadaşlar. O iyi bir doktor. Beni psikotik durumdan çıkardı. Psikotik durum? Aman tanrım, sana ne oldu? Neredeyse aklımı kaybettim. Moronik şaka yüzünden. Affet beni, lütfen, çok ileri gittim diye arkadaşlar Max üzülüyor. Kesinlikle ilk hafta özellikle zordu. Her dakika his- histerikliydim. Gözyaşları fazla uyumadım. Birinin beni izlediğini sanıyordum. Aniden saldırmak için anı bekliyordu. Leonid Yakovlevich bunun zulüm manisi olduğunu söyledi ve bu da daha ciddi ihlallere dönüşebilir. Bana biraz hap, hap reçete etti, yardımcı olmalı. Ama başım dönüyor ve sis her yerde. Bana hala kızgın mısın diye söylüyor arkadaşlar Max. Evet diyor Anastasia. Beni neredeyse deli ediyordun. Max her şeyi fark ed- ediyorum diyor. Beni affetmek için ne yapmalıyım? Anastasia, endişelenme. Seni neredeyse affettim. Keşke süt diyor arkadaşlar. Süt ve bir sinema bileti. O filme giremedim. Yani göremedim, biliyor musun? Artık sinemada gösterilmiyor. Ama onu evimde izleyebilirsin. Torrent indireceğim ama kalite yüksek olmayacak. İyi tamam diyor arkadaşlar Anastasia. Seninle izlemek istiyorum. Seni şimdiden özledim. Max, ben de seni özledim Anastasia.
Seni hastanede ziyaret etmemi ister misin? Hayır hayır, doktorlar yasakladı diyor. Tekrar tekrar şiddetlenmeye neden olabileceğini söylüyorlar. Dürüst olmak gerekirse onlara inanmıyorum. Ama sadece içeri girmene izin veriyorlar. Ay vermiyorlar. Dahası eğer annem bulursa yemin edecek. Seninle iletişim kurmamı yasaklıyor. Bu arada yakında gel- gelmeli görüşme saatleri başladı. Bana yazma. Bir saat geçti arkadaşlar aradan. Ne anlama geliyor Max? Onu tanıyor musun? Bütün bunlar ne anlama geliyor? Dur, dur sakin ol diyor Max. Sen neden bahsediyorsun Anastasia diyor. Öldürülen adam. Parmak izlerin cesedinin üzerinde bulundu. Bu garip diyor Max. Bunu nasıl açıklarsın diyor Anastasia. Max, zaten polis tarafından sorguya çekildim. Hiçbir fikrim olmadığını söyledim. Fingerprints elbiselerini giyiyor. Belki daha belki de daha önce denediğim kıyafetleri aldım. Ve sonra sen ve o aynı sinemadaydın. Polis sana inandı mı? Max, evet, sanırım öyle. Evet. Saçmalık gibi görünüyor. Biliyorum. Ama bu tür tesadüfler kadar şaşırdım. Annem bunun çok şüpheli olduğunu söylüyor. Ve yine bana seninle iletişim kurmamı söyledi. Onu dinler misin? Onu dinler misin diyor arkadaşlar Anastasia. Onunla hiçbir ilgin olmadığını biliyorum. Teşekkürler diyor Max. Hastanede olduğun için endişeliyim. Burası nasıl? Az çok iyi diyor Max. Ay şey Max diyorum arkadaşlar, Anastasia. Anastasia arkadaşlar kız. Yani arkadaşlar mavi şekilde yazılanlar kız yazıyor. Kız tarafından yazılıyor. Beyaz şekilde yazılanlar erkek tarafından, yani Max tarafından yazılıyor. Onu bilmenizi istiyorum. Bu arada arkadaşlar video yirmi beş dakika falan sürebilir yani. O yüzden biraz uzun sürebilir. Evet. İyi bir koğuşum var. Pencereden güzel manzara. Çardak ağaçlar. Göster bana. Arkadaşlar e, fotoğrafını attı şu an. E, Anastasia yani kayıp kızın telefonunu da e, kız bunlar konuşmuş ve fotoğrafı bu şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Acımasız görünüyor. Bu iyi. Bu hastaneyi içeride görmedin.
Bu arada prosedürlere gitmek zorundayım. Daha sonra iletişime geçeceğiz. üç saat geçti arkadaşlar aradan. Anestezi ya pro- prosedürler bitti mi? Seni özledim kedi yavrusu. Ah evet, uzun zaman önce son- sona erdi. Yatmaya gidiyorum. İyi geceler Max. Bekle bekle. Seni özlediğimi söylüyorum ve bana iyi geceler söylüyorsun. Ne yapmam gerekiyor? Bana bir selfie gönder. Ah hayır. Yorgunum ve burası karanlık. Lütfen yalvarırım. Lütfen, lütfen, lütfen. Cep telefonunda flash ışığı aç. Tamam, bekle. Arkadaşlar kıza bakın. Çok tatlı. E, bu anestezi arkadaşlar, yani kızın telefonunda yani kayıp kızın, yani kayıp kız bu arkadaşlar. Güzellik diyor arkadaşlar Max. Teşekkürler Max diyor. Flash çok parlak. Sokaktan bile gör- görebiliyordum. Ne anlamda? E, böyle bir fotoğraf gönderiyor Max. Bu bir hastanenin fotoğrafı mı? Evet, neredeyse çevrim içi yayın. Şimdi burada mısın? Ne için? Diyorum, seni özledim. Bana gelemezsin. Yasak. Kimseye söylemeyeceğim. Yapa- yapamayacak mıyız? Pencereye gel. Ha, hayır. Ne için? Beni korkutuyorsun. Çekip git. En son ne zaman bittiğini hatırlıyor musun? Korkma, her şey yolunda. Bu sefer seni korkutmayacağım. Aziz Allah bu arada. Çardakta sessizce oturacağım ve sana bir şey söyleyeceğim. Hızlı konuş ve ayrıl. Hatırlıyor musun? Yıllar önce adam Greg, adam Greg okulumuzda okudu. Alexandra adında bir kıza aşıktı. Daha sonra deliren bu mu? Evet, bugün polis sinema, sinemada öldürülen kişiyi belirledi. O idi. <gasps> Arkadaşlar, ne? Greg ama neden? Ne için? Arkadaşlar sinemada öldürülen kişi Greg'miş. İntihar ettiğini söylüyorlar. Kafasına bir çanta koydu ve halatı o kadar sert sıktı ki boğuldu. Sonunda aklını kaybetti. Bu korkunç diyor arkadaşlar Alexandra. Burada tıkalı hale geldi. Ben pencereyi açacağım. Max neredesin? Çardakta kimse yok. Max.
Haklıydın. Bu hastanenin içinde ürpertici görünüyor. İçeri geldin mi? Ne için? Nasıl geldin? Seni kim atladı? Sakin ol yavru kedi. Her şey yoluna girecek. Beni tanıyor musun? Korkuyorum. Bunu neden yapıyorsun? Çok fazla koğuş var. Çok hasta. Ama herkes uyuyor. Sesini kısayım bu arada arkadaşlar. İyi, çok korkunç. Senin dışında. Ne yapıyorsun Max? Dur lütfen. Çığlık atacağım. Korkma, acıtmaz. Max, hayır lütfen. Neredesin? Saklanıyor musun? İşte geliyorum. Hazır ya da değil. Oh. Yatağın altında ne yapıyorsun? Arkadaşlar Alex, e, Alexander öyle bir şeydi kızın ismi. O korkudan arkadaşlar yatağın altına saklanmış. Max'ten korktuğu için. Yatağın altı da çok şey yani arkadaşlar neydi? Sanki görünmüyor şey. Aptal. Telefon parlıyor. Hadi çık dışarı. <laughs> Arkadaşlar Alexand- Alexandra'nın telefonu parlıyormuş yani bu kızın. Flaşı kapatmazsın değil mi? Ah oh bu kötü şans. Nasıl yapıla- yapılacağını söylememi ister misin? Sadece miyav de. Şaka yapmıyorum. Telefon, telefonu ağzına, ağzınıza getirin ve mikrofonu miyav deyin. Daha yüksek sesle. Korkma. üç üç üzerinde yapalım. bir, iki, üç. Miyav. Eğer söylemezsen her şey öyle kalacak. Sonsuza kadar yatağın altında yaşayacaksın. <laughs> Ay ne oluyor? Ay çok korkunç. Evet arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız eğer yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar bu videolarımı beğendiyseniz eğer arkadaşlar like atmayı sakın unutmayın. Bana destek vermek istiyorsanız eğer abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek. Açıklamalar kısmına da yazacağım zaten arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.